Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz dün bir video attım ve Plextor için yeni bir güncelleme, bir update yayınladık. Bu güncelleme içerisinde G T A beş online patch de var. Yani iki seneden beri online oynanmayan G T A beş artık PlayStation üçlerde online oynanabilecek arkadaşlar. Black Store'dan indirdiğiniz oyuna patch yapıyorsunuz. Zaten hepsi içerisinde. Bununla ilgili bir önceki, yani şu an ekranda görmüş olduğunuz, e, görseldeki videoda anlatmıştım nasıl olduğunu. Şimdi oynayacak olan kişiler eğer kaç kişinin şu anda serverda aktif olduğunu görmek isterlerse siteye girip bakabilirler. Bakın şöyle başlıktan G T A O G yazıyorum. Şu şekilde enter'lıyorum. Bakın burada bir sayfa çıkıyor en başta. Buraya giriyoruz. Şöyle Türkçe yapalım. Evet. Burada şu anda kaç kişi çevrim içi, yani kaç kişi online onu görebiliyorsunuz. Mesela ben sabah baktığımda iki yüz küsür kişiydi. Şu anda beş yüz elli bir kişi ve akşamları tabii daha da artıyor. Ne kadar çok online kişi girerse o kadar çok burada aktif olarak, anlık olarak sayıyı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şu an beş yüz elli bir kişi var. PlayStation üç üzerinden oynayan beş yüz yirmi beş, Xbox üç yüz altmış üzerinden oynayan yirmi beş kişi ve, e, PlayStation üç emülatör üzerinden oynayan bir kişi varmış. Yani toplamda beş yüz elli bir kişi aynı online serverda şu an oynayabiliyor. Yani PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış aynı serverda oynayabiliyor arkadaşlar. Ayrı ayrı değil. Bunun dışında altta desteklenen platformlar diyor. Mesela aynı şekilde PlayStation üç gibi Xbox üç yüz altmış da tam destekli. Ee, Xenia diye bir, e, emülatör var. Bu desteklemiyormuş. PlayStation üç zaten biz söylüyoruz destekliyor artık. Ve PlayStation üç emülatörü P C için kısmen destekliyor. Yani burada görmüş olduğunuz, merak ettiğiniz zaman buradan girip telefonunuzdan veya bilgisayarınızdan, tarayıcıdan G T A boşluk O G yazdığınız zaman çıkan sayfaya girin ve buradan aktif online sayıları, online oynayan kişilerin sayısını buradan görün. Çünkü merak ediyorlar kullanıcılar, hani çok fazla kişi var mı online oynayan diye. İşte dediğim gibi yani bu sabahları çok aktif olmuyor. İnsanlar işinde gücünde vesaire okulunda. Ama öğleden sonra yükseliyor sayı ve akşam çok daha fazla online oyuncu oluyor. Çünkü şimdi bazı PlayStation üç kullanıcıları da bilmiyorlar da yani G T A beşin online oynanabildiğini farkında değiller. Çünkü iki sene önce dediğim gibi server kapandığı için onu bilmiyorlar. Ama yeni yeni öğrenenler, birbirine söyleyenler olduğu sürece tabii bu sayı çok çok artacak ve online oyuncular daha fazla olacak arkadaşlar. Evet, iyi oyunlar diliyorum sizlere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.